Bu Hamza'da da iş yok artık ya.
Hamza'nın aynı sıkıntı mı var ya?
Ne yapıyor bu Hamza?
Salih abi.
Niye bu kadar kötü?
Ya kötü değiller. Şu an hala üstüne heyecan var. Yani atamıyorlar abi. Yapacak.
Ne heyecanı anlamadım ki yani. Görsen sanki dünya kupasında oynuyorlar.
Ya rakip hoca diye işte şey yapıyor hani
İyisin Hüseyin, iyi.
biraz kendini ispatlama isteği, biraz şey.
Ya Hüseyin'in kramponun rengi çok güzel ya. En sevdiğim renkler.
Bak geçmeyeceğini bile bile şut çekiyor adam. Yapmayın abi, ne gerek var ya.
Süpersin. İsmi neydi onun?
Kaleci iyi be.
Kim?
Vallahi kaleci iyi.
Mahsun muydu?
Masum.
Caner İstanbul'da mı?
Bravo Masum.
Caner İstanbul beni arıyor kanka. Ödevimi çocuklara mail atacağım. Alırsın.
Sanki bizim yanımızda yok. Bize nerede bu çocuk maçı?
Of. Hadi Ceyhun hadi.
Ceyhun!
Faul var ya.
Hocam değiştiniz ama.
Aynen sen yap hocam.
Ben olsam durur faul alırdım ben ama durmadı.
Adam rüzgar gibi geçiyor.
Adam rüzgar gibi yemin ederim durmadan beter ya.
Ya Ceyhun. Bıraksana kendini, faul al ya.
Uyuyor yalnız.
Ne?
Uyuyor.
Aa, duysun ben neler söylüyorum.
Tamam ama bıraksana kendini, faul alacak. Faul var orada.
Ya bir hızlı çıksanız ya.
Ya.
Şu Hamza'yı çıkar Allah aşkına. Çık gir şuradan çıkar.
Şimdi ben gireceğim o olacak.
Onu sen girsene şu ya.
Ah.
Görsünler nasıl oynanıyor.
Ben oraya adım atamam ama.
Adım atın.
Deşerler abimi.
Umarım.
Atın hocam atın atın atın. Bunlar onu hak ediyor.
İyisin iyi hadi.
Dizimde eklemde bir şey kalmadı. <laughs>
Boşver Salih abi oğlum ara ver, bir şey olmaz.
Aynen ya.
İyi falan değiller.
Candan önemli değil.
Çok kötüler. Berbatlar.
Oğlum ya. Bak. Hoca açı bulunca vuruyor. Bizimkiler önünde kim var kim yok hiç bakmadan vuruyorlar ya.
Bakmadan vuruyorlar.
Ondan sonra adamın dönüyor.
Bir kuş bareymiş.
Oğlum ya. Bak adam bomboş ya. Adam bomboş ya. Bak vuran boş. Hoca da boşmuş. Niye bana atmadın diyor.
Hadi Ceyhun.
Ya abi açılın ya. Herkes aynı yerde ya. Açıl ya.
İçeri gir, içeri biraz. Abi. Doğru söylüyorsun kaleci. Ayıp ya.
Ceyhun aldı. Ceyhun karşısına aldı rakibi.
Bak bak bak.
Ceyhun bak yine aynı bak.
Kızarttı.
Yine aynı solu gördün mü bak.
Bence o can yakmayı seviyor.
Futbolcuyu çekmedim, Yavuz'u çekiyordu.
Abi bu maç böyle gidiyor. Tamam, maçta sonra herkes birbirine karalıyor ondan sonra.
Aynen öyle. Burada kanıtları var. Süpersin.
Evet.
Ah be.
Kovala kovala kovala.
Yoruldular, yoruldular.
Güzel güzel, aferin, bravo.
Gir gir gir.
Gel gaza gel.
İçeri.
Vurma, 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 vurma.
Vurma.
Şey gördün değil mi abi?
Oh.
Oo.
Ne oldu lan?
Geçirdi o şansı. Kasaya vurdu galiba.
Aa, ben şu an çok kötü oldum.
Ne oldu ya?
Ne çeviriyorsun ya?
Ya bir dakika, bütün sahayı alıyorum işte. Uğur kardeşim geldi, bir dakika.
Uğur neler söylemek ister?
Ne yapıyorsun oğlum?
Kara çocuk iyisin. Su var bir. Hocam su vereyim mi?
Hı? Ne?
Ne oldu?
Ben de anlamadım ki.
Vallahi şey geçiyor. Yeşili indirdi Şenkal Hoca'yı.
Çarpıştılar mı? Ne oldu?
Şeyler oldu. Onunla ben de çarpışsam.
Şu an nereye çarptığını merak ediyorum. <laughs> O kadar yerde kaldığına göre.
Kasıkta kasaya denk geldi herhalde.
Aşağı al ya ben.
Çok iyisin. Tepecik bile.
Ben de onu söylüyordum şu an. Kasımpaşalı mı?
Kasımpaşalıyım ben.
<laughs>
Ey güzeller güzeli.
Ya ver işte, ver ver ver.
Sakin sakin.
Ver sen de ver Uğur. Aç oyunu aç.
Abi şurası bomboş. Yavuz Aa. Of of.
Hamza ya. Birazcık içeri atsa var ya. Ah be. Lanet olsun. Kes önünü kes kes. Ay.
İşte Yasin gel yanına.
Çık hızlı hızlı.
Çık çık.
Çık.
Hüseyin gitti be.
Çok iyi.
Gol be!
Bravo. Oo, reklamsyon.
Ulan sonunda ya.
Helal olsun.
Gençler bir gol daha atın maç bitsin. Asisti ki Hamza mı yaptı?
Şey.
Ceyhun.
Ceyhun yaptı, Hüseyin vurdu.
Cüneyt tek.
Oh. Bugüne de şükür.
Kes be, çok iyi, çok iyi.
Evet beyler, evet evet evet. Oğlum.
Ne oldu?
Faul varmış.
Oldu.
Cüneyt Hoca faul yaptı.
Ya.
Oğlum. Bir tane adam koyuyorlar ya.
Bravo hocam.
Sakin Ceyhun.
Ceyhun. Hamza sen de.
Artistliğe gerek yok ya.
Hamza kime Hamza ya?
Oo.
Dön dön dön.
Hadi İsa.
Ne?
Oho.
Oo.
Hocam ya çok fenaydı.
Abi hep bizimkiler uyuyor. Adamlar yerlerinde durmuyor ki.
Hamza.
Hamza o ne ya?
No, no.
Hamza 2 oldu. Bunlar ne?
Hamza artistlik yapıyor.
Hiç öyleye benzemiyor ama.
At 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 al at al at.
Kapat kaleyi.
Ha, çok güzel oldu.
Ya yapma ya.
Çok iyi.
Ulan var ya Beşiktaş gibisiniz ya.
Bize rahat maç izlemek
Abi baksana atla yediler ya. Bu ne lan böyle?
Öyleler. Geçen de öyleydi. Atıyorlar.
Kübra mesaj atsana Salih abi.
Ne diyor?
Şimdi çıktım demiş, tamam sahadayız biz de.
Simsi kanka.
<laughs>
Simsi yazmıyor. <laughs> Yani yeni bitti simsi kanka. <laughs>
Dön Ceyhun dön. Dur be.
Oley be.
Çok iyiler.
Hüseyin hat-trick geliyor, hat-trick.
Oğlum bak bir daha yemeyin bak. Gülme lan. <laughs>
Abi bak.
Hamza bir gol de senden bekliyorum hadi.
Tamam bundan sonra koyarız. Diğerlerinin ismini sil. Diğerlerini sil. Hak etmiyor onlar.
Bence de.
Biz de burada destekçiyiz aslında yani. Hiç biz çeken bile yok Salih abi, görüyorsun değil mi?
Bak bak.
Sonra biz geçeriz.
Ya o çekseniz burada destek veriyoruz, çekmiyoruz ya. Ama oradan çek, oradan bak. Dur poz vereyim.
<laughs> Haberim yokmuş gibi.
<laughs>
Aa bakıyor. Beyler sakin sakin çoğaldınız.
Dön dön dön.
Aa.
Al al. Bırakma bırakma Ceyhun.
Evet.
İyisin iyi.
Güzel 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 güzel.
Kim yok? Hamza ağır kalıyorsun ya.
Güzel. Dön dön.
Tosunum benim be maşallah.
Maşallah maşallah. Hamza sakin bak.
Hamza sakin, Hamza sakin.
Sakin ol Hamza.
Samsun'dan.
Gir içeri.
Ceyhun sakin.
Dön dön. Çevir ya, bravo.
Aman gir gir gir.
Dön Yavuz'a.
Çok iyi.
Oo.
Oo.
Of.
Geçir.
Ah be.
Yapma ya.
İçerisi bomboştu biliyor musun?
Of.
Bırak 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 bırak.
Ya çok kötü.
Hocam moral bozmayın.
Güzel güzel güzel.
Sakin hocam sakin.
Hüseyin bravo. Senin paranı ben alacağım akademiden.
Dur elimi kesildi. Hamza!
Bravo.
Ceyhun vur.
Bravo be, bravo.
Hadi gençler biz inandık siz de inanın.
Lan ne yazdı be maşallah.
Biz inanın, siz de inanın. Bizim için bu maçı alın.
Hadi şimdi güzel savunma hadi.
Hadi bakalım.
Dağılmak yok sakin.
Geri çekilin. Geri çekilin. Kare.
Gençler dördü bulun tam olsun.
Demesinler, bağır şunlara.
Dağıldılar Salih abi.
Aynen.
3-2.
3-2 oldu.
Bravo işte böyle, işte böyle bravo. Maç bizim. Ha?
Kaç dakika varmış?
Tamam 5 dakika var ya.
15 dakika var var.
15 dakika varmış.
Biz. Sakin Cüneyt.
Kendilerine geldiler ya hadi.
Cüneyt diyorum.
Tamam Cüneyt o ya, Cüneyt tamam.
Bizden acı.
Lan Cüneyt Hoca var bir tane sanır mısın?
Hocam.
<laughs>
<laughs> Atlar karıştı.
Ama işte böyle.
Of.
Aman aman. Ama o topa müdahale yani, topa müdahale.
İyisin iyi, sakin bir şey yok.
Ceyhun kaldın.
Hamza sen de sen de.
Oo.
Yapma ya, o da bir daha. Neyse.
Olsun Salih abi. Gol olmadığı sürece sıkıntı yok.
Kalecileri de çok iyi.
Kalecimiz harika ya.
Çok iyi kaleci.
Ben Caner'in böyle arkadaş olduğunu bilmiyordum.
Çık.
Kapat kapat.
Kapat.
Oğlum oğlum ya.
Ne yapıyorsunuz ya?
Boş yatıyorsunuz ya.
Uğur.
Çok güzel be.
Hadi bak.
Çok iyi.
Al al Hamza. Al.
Sakin Ceyhun sen. Hamza mı?
Hamza o.
Ben Ceyhun. Buradan göremiyorum kim olduğunu.
Ama iyi kapandık. İyi iyi tamam. Artık iyi kapatıyoruz.
Bunların şortları aynı mı Hamza ile Ceyhun'un?
Aynı.
Bilmem.
Baksana çok benziyor.
Ben çünkü kameradan ya Ceyhun'a ya Hamza'ya
Aynı değil de çok benziyor.
Benziyor yani aynen.
bakıyorum buradan.
Bak gol olsun bu.
Yavuz. Hadi.
Sakin.
Gir gir.
Ya oğlum ya.
Ya o.
Alabilirsin. Hadi. Hadi Hüseyin.
Bak kaçtı kaçtı. Lan ya atamadı ha.
Çık şuradan. Göremiyorum.
Lan geldi topu.
Ay. Çok iyi.
İyisin Hamza bas.
Çok iyi. Gir içeri. Gir gir gir.
Abi direkten alamıyorum ki orta sahayı.